Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny oynuyoruz. Granny'yi Extreme modda korkmadan bitirebilecek miyim? Hep beraber göreceğiz. Bu Extreme mod ne demek arkadaşlar? Birçoğumuz bilmiyor. Extreme mod oyunun en zor kısımlarından bir tanesi, en zor modundan bir tanesi. Bu biz de bu en zor moda, Extreme moduna girerek oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım korkmadan bitirebilecek miyiz? Oyunumuza giriş yapmadan önce kanalıma abone değilsen abone olmayı, video beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Hız kesmeden videoya giriş yapalım. Korku sıfır, heyecan yüzde yüz. Bakın yukarıda Extreme modu görüyorsun. Extreme moda giriş yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Continue diyorum. Ve oyunu başlatıyorum. Day bir, birinci gündeyiz arkadaşlar. Şu an Granny Extreme Mod, yani oyunun en zor modunda korkmadan bitirebilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Umarım malzemeleri hızlı bir şekilde bulurum. Kaldığımız yerden devam ederiz ve oyunu bitirebiliriz. Biliyorsunuz bugüne kadar benim tırstığımı gören yok. Eski sözlerden gelsin. Korku sıfır, heyecan yüzde yüz. Şimdi burayı açalım, bu bir. Ses yaptım. Granny gelebilir. Bu arada oyunda Granny'nin hızı iki kart arttırılmış bulunmakta derken Weapon Key'i buldum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şaşırtmam lazım. Şuradan karşıya geçebilir miyim arkadaşlar? Buradan hadi. Hızlı bir şekilde geç geç geç. Çok güzel. Ses yapmadan geçebildik. Buraya kadar harika. Ee, Granny gelebilir. Tamam, ses yaptım. Granny gelebilir. Rahat olmamız lazım. Niye hızlı geliyor? Bak uçarak geliyor arkadaşlar. Çok hızlı. Tamam, Granny mefta arkadaşlar. Şu an harika. Bakalım kaç saniye uyuyormuş? on beş saniye. on beş saniye içerisinde tekrar doğacak. Ve bu on beş saniye içerisinde bizim çok hızlı olmamız lazım. Herhalde bir on iki on üç saniye falan kaldı. Biz burada bekleyelim arkadaşlar. Ses yaptı, uyanabilir derken makası bulduk. Tamam, harika. Buraya kadar her şey süper. Bekleyeceğiz. Niye bekleyeceğiz? Granny gelebilir. Bu arada hiç fazla tırsmadım yani ya. Onu da belirteyim sizlere. Ee, ses yapalım uyanmış olma ihtimaline karşı. Uyanmamış halen. Ee, tornavida yanıma alsaydım iyiydi. Tam geliyor. Uyanmış, sesimi aldı. Geldi geldi gel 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 gel.
Tabii efendim.
<gasps> Granny geliyor. Vuy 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 vuy. Ne biçim geliyor ya? Granny nene sen nasıl geliyorsun öyle, gözünü seveyim. Bir an tırstım ya. Arkadaşlar şunları aşağı bırakalım. Bunlar aşağıda kalırsa bizim için daha güzel olur. Bu arada makası da buldum. Makası da yanımıza alalım. Biraz daha hızlı olmam lazım. Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Ee, şunlar şöyle aşağı. Granny gelmeden hemen aşağı inelim. Biliyorsunuz lazım olacak. Aha bak. Arkadaşlar çok hiç olmadı. Bizim buradan diğer tarafa gitmemiz lazım. Granny geliyor. Granny me- gelsin, mecbur tekrardan gideceğiz. Uçarak geliyor. Var ya öyle bir hızlı geliyor ki ben bile bazen diyorum nereden çıkacağım, merakla bekliyorum yani. Ne, gel ne ne gel gel. Gel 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 gel. Cücü cücü. <gasps> Uf, ne biçim hızlı geliyor ya. Vallahi çok hızlı geliyor ya. Vallahi bu nene çok hızlı geliyor ya. Bundan böyle kaçmak var ya çok zor gibi bir şey yani. Şu malzemeleri alalım. Arkadaşlar biraz daha hızlı olmam lazım. Kitabı aldım. İlk başta ana şunu alamam. Tamam neyse, yapacak bir şey yok. Şu an biraz şaşırdım. Olabilir. Bazen böyle şeyler olabilir. Şöyle büyük neneyi uyandıralım.
Tamam, büyük neneyi uyandırdık, güzel oldu. Ee, şunu şöyle yapalım. Granny buraya gelsin. Ses yaptım. Bakalım buradan mı geliyor? O bir yerden gelsin, ben çünkü çıkıp aşağı gitmem lazım. Pey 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 nasıl geliyor ya? Çok hızlı geliyor. Aha. Tamam, çok güzel. Şunu şöyle yapalım. Şuradan kaçabilir miyim? Granny beni görmeden gitsem ne olacak ya? Canım benim, bir tanem. Aşkım. <laughs> Canım. Bir tanem, hadi çık oradan. Nene nene ece nene. Hadi neneler bekler neneler. Ya gitmiyor ya arkadaşlar, gitmiyor. Yani benim... Hayır bak oraya yine geldi. Böyle yapalım, ses yapacağım mecbur. Ses yapıyorum da olmuyor. Şimdi o zaman şu remote kontrol alalım. Remote kontrol atalım. Bir kere buraya atalım. Aha oraya gitmiş zaten. Tamam, sesi aldı o orada arkadaşlar. Biz şöyle kapıyı kapatalım. Şuraya gelelim. Ses yapma ne olur, ses yapma. Hah, çok güzel, harika. Süper. Burada malzeme var mı? Burada malzeme yok. Şöyle dışarı çıkalım. Hah. Granny geldi. Dur, Granny geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, uçarak geliyor. Uy, uy, uy. Hayır, tamam tamam, etkilenmedim arkadaşlar, çok güzel. Şu an harika, tamam. Şunu alalım. on beş saniye daha uyuyor. Oh be, çok rahatladım bir an var ya. Öyle hoş, öyle rahatlamışım. Bir an dedim çok hızlı gelecek. Çok tırstım bir an. Şunu çekelim. Hadi çek. Gelsin gelsin, hızlı gelsin ama. Gözün seveyim hızlı gelsin. Granny uyanırsa biliyorsun gidemiyoruz kardeşim benim. O yüzden biraz daha hızlı olursan sevinirim. Tamam. Arbaletimiz zaten dışarıda kaldı arkadaşlar. Arbalet orada kalsın şimdi. Çekici aldık, güzel. Ses yapalım, Granny buraya gelebilir mi? Bakayım, Granny uyanmamış. Arkadaşlar Granny uyanmamış, hayret. Bakayım. Yine uyanmamış, Allah Allah. Aha geliyor. Vallahi geliyor. Yemin ediyorum geliyor. Bak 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 bak. Ne biçim geliyor. Koş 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 hadi. Kapıyı açsın, o dışarı çıksın, onu tekrar mecbur bayılta bayılta oynayacağım. Hiç yakalanmadan bitirmeye çalışacağım yani ekstra modda arkadaşlar. Aha çok güzel. Özgür kaç. Özgür çık, geliyor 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 geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. <laughs> Granny gel. Granny gel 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 gel. Hadi. Hayır, ay, yanlış bir şey oldu. Yanlış bir şey oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ay, yanlış o. Dokunmadı, gördünüz oradan oldu arkadaşlar. Ana bir anda geldi ya. Ben şok. Böyle bir şey olamaz. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Ana o değmedi yani, gitmedi. Okumuz ona değmedi yani ya. Öyle bir şey oldu. Abi oyun şaşırttı beni ya. Oyun şaşırttı beni. Çok hızlı geldi ya. Çok felaket tırstım ya. Niye öyle bir şey oldu ya? Şunu alalım. Acele mutfağa inmem lazım.
Tamam. Şu an rahatım. Granny gel. Aha bak yeni oldu ha. Bak gördünüz arkadaşlar, yeni böyle bir şey oldu ya. Ben şok ya. Vallahi ben şok ya. Bunu bunu bilmiyorum. Bunu nasıl kabul edeceğiz biz ya? Böyle bir şey olamaz ya. Neyse şunu alalım. Şunu hemen alalım. Şu bir. Şununla diğer tarafa gideceğim arkadaşlar. Burası önemli. Her an uyanabilir. O uyanmadan biz buradan geçelim. Şu çekişli yeri açmam lazım. Orada ne var merak ediyorum. Şurayı açalım. Ses yaptım, mecbur gelebilir. Aa, special key buldum, güzel. Uyanmış mı uyanmamış. Allah Allah. Vallahi öyle bir uyanmış geliyor var ya. Of ne biçim hızlı geliyor. Ses yaptım, oraya gidecek. Git git git. Hadi git hadi git git hadi. Çok güzel. Kapıyı kapa Özgür, koş. Koş gözünü seveyim koş. Of ne biçim geliyor. Gelme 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 gelme. Yine geliyor vallahi yine geliyor. Kapı açıl. Hah. Oh yine dedim bir şey olacak, açılmayacak zannettim ama açıldı arkadaşlar. Tam on beş saniye boyunca güzellik uykusuna yatıyor. on iki on üç saniye falan kaldı. Bir an tırsıyorum, çok hızlı bir şekilde geliyor ya. Nenem nasıl geliyor öyle ya? Acaba büyük nene anahtarı verdi mi? Anahtarı verirse kanalizasyona inebiliriz. Ama e, tornavidayı da almam lazım. Tornavida bizim için önemli. Vallahi Granny uyanmış. Nasıl yapacağız ya? Ee, şunu şöyle yapsak. Granny buradan gelse. Buradan mı geliyor? Yoksa buradan mı? Acaba nereden geliyor? Onu görmem lazım. Tam buradan geliyor. Oraya baksın. Kapa. Nereden geliyor? Oradan geliyor. Tam güzel. Gel nenem. Arkadaşlar tırsıyorum. Niye? Dedim bir de olmayacak zannediyorum yani. Yanına gidemiyorum korkudan ya. Vallahi Granny'nin yanına korkudan gidemiyorum ya. Bir an üstüme üstüme geliyor nenemiz ya. Ben anlamadım. Bu arada buraya kadar izleyenler birer like atarsa süper olur arkadaşlar. Şu an çok güzel bir büyük bir emek veriyoruz. O yüzden like'larınıza ihtiyacımız var. Teşekkür ediyorum. Şimdi ekstra modda hiç korkmadan bitirmeye çalışıyoruz. Bu arada buraya şu ana kadar hiç tırsmadım yani. Aha Granny geldi. Vallahi geldi. Nane yedik. Bu olmadı yani. Nasıl yapacağız şimdi? O diğer tarafa gitti. Bizim ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Şuraya bir girmemiz lazım. Girelim. Heh, güzel. Bazı taktikleri yaparak çok hızlı bir şekilde gidebilirim yani. <laughs> Na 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 can na na. Korku sefer heyecan yüzde yüz. Tamam, Granny görebiliyorum arkadaşlar. Granny yukarıya çıksın. Biz zaten kanalizasyon... Bak oradan bakıyor bana ya. Vallahi oradan bakıyor. Bilerek yapıyor herhalde. Sırf beni görebilmek için var ya gitmiyor. Ben anlamadım. Aha geldi. Vallahi geldi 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 geldi.
Gir. Oh, girebildim aşağı arkadaşlar. Sonunda kanalizasyona girmeyi başardık. Buraya kadar süper. Bu arada bir sonrakinde ne gelsin arkadaşlar, ne istersiniz? Bir sonraki videomuz ne olsun? Şu an tüm malzemeleri topladık. Kanalizasyona ineceğiz. Makası bulduk. Bakalım kanalizasyonda bize hangi malzemeyi verecek, onu görmem gerekiyor. Oy, büyük nene geldi. Kanalizasyondan sonra kaçmayı başarabilecek miyiz? Bir de ekstrem modda arkadaşlar onu deniyoruz. Umarım kaçışımızı gerçekleştirebiliriz. Şu an kanalizasyondayız. Burayı da açalım bakalım burada ne çıkıyormuş, onu görmemiz lazım. Sefkeyi aldık, bizim için iyi oldu. Şu an örümceğin hızı da arttırılmış. Niye? Çünkü ekstrem modda örümcek baya hızlı gidebiliyor. Ee, ekstrem modda tüm her şey hızlı gidiyor. Bazı yerlerde de kapan var. Ee, kaçmamızı bırakmıyor yani Granny, gidelim. O yüzden şimdi bir kere burada ses yaptım. Diğer tarafa gidemiyorum. Granny buraya gelecek muhtemelen. Bak çok hızlı geliyor. O geldikten sonra ben buradan tekrardan çıkacağım. Bakayım çık- çıkmayı başarabilecek miyim? Merak ediyorum yani. Sevkeyle kasayı açacağım. Tamam, buraya geldi. Keşke sırtını verip karşı tarafa gitseydi. Buradan rahat bir şekilde gidebilirdim. Ama gitmiyor nedense. Bu arada beğenilerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Sizler beğeni atınca daha çok oyuna çıkıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar. Yeniden videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <laughs> Granny, Granny, Granny'e bir şey daha yapabilirim ama şu an yapamam. Granny yukarı çıksın. Şu kasaya bakmam lazım. Yukarı çıktım acaba, görme. Heh. Aa, çubuğu buldum. Çok ses yaptım. Uy uy uy, ne biçim geliyor. Vallahi gitti. Oy, orada da tuzak var. Ne yapmam lazım acaba? Nasıl gitmem lazım? Şu an var ya, değişik bir yerde kaldım arkadaşlar. Ne yapsaydık ya? I see you diyor. Şunu kapatalım. Ne olur ne olmaz, bir an gelebilir, tırsıyorum yani. Her an gelme ihtimali var. Tamam bak, çubuğu bulduk, tamam mı? Ee, makası da bulduk, kaldı anahtar. Onu da bulursa rahatız yani. Gittim acaba Granny? Nene inşallah tuzak muzak koymamışsın buraya. Gözünü sevdiğim. Bir tanem. Canımın içi. Ben buradan bir gideyim. <laughs> Nasıl hızlı gitti. <laughs> Aa, beni gördü, beni gördü, beni gördü. Geliyor, geliyor, geliyor. Nene nereye nene? Hadi neneler bekler çılgın dedeler. Abi çok hızlı geliyor. İnsan gidemiyor. Vallahi gidemiyor. Baya hızlı yani. Aşırı derece hızlı geliyor arkadaşlar. Ellerine bakayım hele, parmaklarına bak. Biz şeyi nereye bıraktık ya? O yukarıdaydı bizim. Buradan bir dışarı çıkalım. Granny'i dışarı çekelim. Hemen yukarı gidelim. Uyutalım. Ondan sonra bir de küçük örümceği ziyaret edeceğiz. Küçük örümceği de ziyaret ederse ekstra modda güzel bir şekilde bitirebiliriz. Abi her yer karanlık, bir şey göremiyorum ki. O dışarı çıksın. Çık. Ben de içeri gireyim. Tamam, ben içeri girdim.
Şimdi hedefimiz ne? Benim hızlı bir şekilde yukarı gitmem gerekiyor. O beni görmeden ses yapmadım. Tamam, yukarıya geldim, rahatım. Arkadaşlar bu taktikleri yaparak sizler de ekstra modda, yani en zor modda oyunu rahat bir şekilde bitirebilirsiniz. Benden size tavsiye, bu taktiklerde kimse kimseye göstermez, bilginiz olsun. Buradan dokundurabilir miyim sana? Oy, tek attım, tek attım Özgür Karip. Granny de ekstra modda tek atıyor. Şimdi bunu alalım. Buraya kadar süper arkadaşlar. Bence eğlenceli ve komik bir video da oldu. Ha, onu fark ettim şu an. Yukarıya doğru gidelim. Hemen yukarıya doğru küçük örümceğe bir selam verelim. Bakalım küçük örümcek ne yapıyor, durumu nasıl, ne var ne yok. Keyfi yerinde mi? Cü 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 cü. Örümcek burada arkadaşlar. Örümceğe şöyle bir dokundurdum. O anahtarı buldum. Hayırlı uğurlu olsun. Granny uyandı, vallahi geliyor. Nene geliyor. Nene dur. Nene nene. Nene geliyor. Nenenin sesi geliyor. Aha geldi, vallahi geldi. Nene nene. Ay, nene geliyor. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Bütün malzemeleri bulmuş bul-, bulmak bulmuşum. Şu an bütün malzemeleri buldum. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi makası alıp anahtarı alıp hemen kanalizasyona inmem lazım. Ekstrem modda yine hızlı bir şekilde Türkiye'de bir ilk baya hızlı bir şekilde bitiriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Granny uyanmış olabilir. Evet, dediğim gibi uyandı ve geliyor. Çok hızlı bir şekilde geliyor. Şimdi şunu alalım. Nasıl bir şey yapabiliriz burada? Bir taktik yapmam lazım. Nasıl bir taktik yapabiliriz? Şunu alalım arkadaşlar, tamam mı? Şunu aldım. O oraya bakacak. Şimdi son kez Granny'e bir kıyak yapalım. Şurayı açalım. Şunu şuraya atalım. Tam ses yaptım. Bakın Granny buraya gelecek. Bu taktik de normalde kolay kolay kimse bilmez ama bilenler ben yazarsa sevinirim. Şunu buraya bırakalım. Ve gördüğünüz gibi Granny içeriye koydum. Hayırlı uğurlu olsun. Nene nene nasılsın nene canım nenem bir tanem. Sen oradan çıkar mısın? Ben seni çıkarır mıyım oradan? Görüşürüz. Kendine iyi bak. Güle güle. Hadi neneler bekler çılgın dedeler. Dur makasımızı alalım arkadaşlar. Makas bizim için önemli. Ana Granny gitti mi? Ha, gitti, tamam güzel. on beş saniye daha güzellik uykusuna yattı. Şimdi hedefimiz kanalizasyondan kaçabilmek. Ekstra modda harikalar yaratıyorum arkadaşlar. Ekstra modda muhteşem bir şekilde kaçıyorum. O yüzden yoğun beğeni bekliyorum. Başlıkta da gördüğünüz üzere Granny'de ekstra modda korkmadan bitirebilecek miyim? Cidden hiç korkmadan rahat bir şekilde oyunu bitirebiliyormuşum. Onu da görmüş oldunuz. Ekstra modun amacını da sizlere anlattım. Oyunun en zor kısmı ve Granny'nin hızı arttırılıyor. Oyunda kaçtığımız yerlerde kapanlar oluyor. Bizim kaçmamızı daha da zorlaştırıyor. Ve biz de bunu hızlı bir şekilde bitirebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden video arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki challenge'ımız ne olsun? Yorumlarda belirtin veya oynamamı istediğiniz oyunları yorum olarak yazarsanız ben de oynarım. Güzel, eğlenceli ve komik olur diye düşünüyorum. Örümcek nerede geliyor? Örümcek çok ön- Aha örümcek buradan. Uy, tam yanımdaymış ha. Son anda fark ettim arkadaşlar. Şimdi makası açalım. Oh. Ekstra modda kaçıyorum ya. Helal olsun bize cidden. Tamam, örümcek orada bekliyor. Karanlık ya, göremiyorum. O gitsin, ben oradan çıkacağım şimdi. Hadi örümceğim canım benim. Bir tanem. Düz devam et. Aa!
Korku sefer heyecan yüzde yüz fazla etki etmedi beni şu an. Bak beni fazla etki etmedi. Ben onu anladım yani. Bana bir esneme geldi. Esneme esneme. D üç olabilir. <laughs> Oğlum o neydi öyle? Abi demek ki neymiş? Örümceğin yanına gitmeyeceksin. Örümcek, örümcek. Hemen kemik kanalizasyonu atmam lazım. Yoksa tekrar Granny'e yakalanma ihtimalim var arkadaşlar. Çok hızlı geliyor çünkü. Tam ses yaptım, o mutfağa gidecek. Hayır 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 hayır. Son anda, son anda gittim arkadaşlar. Şimdi bak kafamı kaldıracağım, bana yukarıdan bakıyor. Nasıl? Canım benim bir tanem. <laughs> Gel aşağı, gelemiyor musun? Niye? Tam biraz daha rahat olmam lazım. Aşağı inebildik. Ee, makasları aldık. Bunu da alalım. Burada bir şey var mı? Aa, anahtar var, tamam. Örümcek, örümcek. Örümceğin de hızı artırıldı ya. O yüzden gidemedim arkadaşlar bir anda. Allah'tan örümcek ses almıyor. Örümcek ses alarak gelseydi biraz daha oyun zorlaşabilir. Tam o yukarıda şu an. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Granny'de Extreme modda kaçışımızı gerçekleştiriyoruz. Mükemmel bir kaçıştı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğlenceli, komik bir video oldu. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlarınız bizim için önemlidir. Sizler ne istiyorsanız o videoları çekiyorum biliyorsunuz. Ve Extreme modda kaçışımı gerçekleştirdim. Hayırlı uğurlu olsun. Bence güzel bir video oldu. Umarım hoşunuza tekrardan gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Güle güle.